Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köpeğimi ve kedimi göstereceğiz. Hadi başlayalım. Evet, gidiyoruz. Birincisi köpeğim Kömür. Selamünaleyküm Kömür. Miniş burada dursun. Da. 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 Onun yerim ben seni, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kömür zıplama. İskal etti. Ve kedim Ponçik. Anam yerim ben seni. TikTok'ta da görmüşsünüzdür. Tabii TikTok'umu takip ediyorsanız. L P S Donat T V yazın. Ben hemen çıkarım. Büyük harflerle de yazsanız, küçük harflerle de yazsanız ben çıkarım. Anam, uf. <laughs> Sevmeme izin vermiyor Kömür. Kömür ısırma. Kömür onu ısırma. Isırma. Aşkım onu ısırma. Kömür ısırma. Kömür. Kömür ısırma. Anam. O seni ısırdı mı? Yerim ben seni. Anam. <laughs> İkisi de kız. Bunların. Çatışmak yok kızlar. Kızlar çatışmayın kızlar. Kızlar çatışmayın. Oha, hırladı. Orada şu an üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor. Üçüncü Dünya Savaşı başlattılar. İyi misiniz çocuğum? Bu arada köpeğimin tasmasını beğendiniz mi? Büyük bir tasma ama olsun. Tabii kendi gibi siyah olduğu için bir de hava çok güneşli, göremiyorsunuz. Ama ben ne yapıp ne edip görmenizi sağlayacağım. Kömür bir bak. Kömür. Kömür baksana. Kömür gel. Gel. <laughs> Ne versin seni? Ben ısırma. Au, au, au. Kömür beni öldürdü. <laughs> Üstüme falan çıktı. Au. Kamera elimden şöyle fırladı. Allah'tan kırılmadı, değil misin kamera çocuğum? Tasmanı göstereyim dedim. Dünyaları gösterdim. Bu ne ya?
Tasmanı göstereceğim. Bakın. Tasması. Öf, dünyaları gösterdim senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Ana. Hiç ben bunlarla uğraşamam diyor. Hiç ben bu videoyla uğraşamam diyor. Ana. Neyse arkadaşlar, bugünkü bu kadar. Düştüm. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Beğenmeyi ve like katmayı unutmayın. Sizleri çok çok ya yine düştüm. Sizleri çok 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 seviyoruz. Hoşçakalın, <laughs> mutlu kalın. Kömür ne yapıyorsun? Bay bay. Kömür bana saldırdı.